Dosyadan herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Evet, Suriye dosyamız devam ediyor. Emekli Albay Doktor Hakan Ömer Tunca tekrar konuğumuz. Komutanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özgür Bey, merhabalar.
Merhabalar. Evet, daha öncesinde göç ve güvenlik ilişkisini işlemiştik programımızda. Sizin zaten bir kitabınız vardı. Suriyeli sığınmacılara yönelik güvenlik algısı başlıklı. Evet, sizin imzanızı taşıyan bir kitap. O kitap temelinden de gidebiliriz. Bizim yani Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisinde yaşayan vatandaşların Suriyelilere karşı, sığınmacılara karşı güvenlik algımız nedir? Tehdit olarak algıladığımız konular nelerdir? Bu konu hakkında bir bilgilendirmenizi rica edeceğim.
Tabii Özgür Bey, teşekkür ederim. Daha önce tabii teorik altyapılarını yaptığımız gibi sanki hani işte bir yerde bu işte Türkiye'de Suriyelilere karşı bir tehdit algılaması yüksekse bu sadece bize özel bir şeymiş gibi hani algılanmasın. İşte literatürde de söylediğimiz gibi ta Birinci Dünya Savaşı'ndan öncesinden itibaren bu göç bir güvenlik konusu haline gelmiş ve ülkeler tarafından veya insanlar tarafından bir tehdit algılaması olarak alınmışlardır. Yani bizde de tabii bunun bir karşılığı mutlaka olacaktı. İşte daha önceki videolarımızda söylediğimiz gibi 4 milyona yakın bir Suriyeli ve zoraki çok hızlı bir şekilde akın akın gelmiş bir Suriyeli'den bahsediyoruz. Böyle bir durumda tabii toplumun her konusu yaşamın özelinden geneline kadar her konusunun etkilenmiş olması çok doğaldır. Bu konuda da işte ne kadar bir tehdit algılaması var, onu müsaadenizle yazdığım kitap çerçevesinde de ifade etmek istiyorum. Tabii bunu yaparken öncelikle nasıl yapalım diye bir kafa yorduğumuzda bir anketle bir insanlara sorarak yapabileceğimizi düşündük. Tabii bunu yaparken bütün 81 ilimizde yapmanın zorluğundan kaynaklı bir tasarım yapmaya karar verdik. O tasarımın içerisinde de iki tane şehir örnekleme aldık. Bu iki şehir Gaziantep ve Balıkesir'di. Neden diyecek olursanız Gaziantep'te Türk nüfusuna vurduğunuz zaman çok daha fazla bir Suriyeli'den bahsedebiliriz. Benim bu araştırmayı yaptığım dönemde nüfusu 2 milyona yakınken Gaziantep'in Suriyelilere baktığımızda burada 330 bin civarı Suriyeli vardı. Yani %15'in üzerinde bir yüzde orana denk geliyordu. Bu Balıkesir'de de 2300 civarı, yani %1 bile olmayan, 0.5 bile olmayan oranlardaydı. Tabii neden Gaziantep, Balıkesir? Bir de sosyoekonomik gelişmişlik endeksi dediğimiz bizim Kalkınma Bakanlığımızın yaptığı bir çalışma var. Bu çalışma uzun yıllardır yapılıyor. İlki 1996'da başlamış. En son da 2017'de yapılmış bir araştırma. Bu bölgelere, kademelere, devletin teşviklerini almak için kademeler ve bölgeler belirleniyor. Biz şimdi işte Gaziantep'le Balıkesir'i seçerken aynı ekonomik gelişmişlik düzeyinde bütün parametreleri birbirine benzeyen iki il seçmeye gayret ettik. Sadece diğer parametreler sabitken sadece Suriyeliler oranları farklılığına baktık. Buradan da amacımız açıkçası şuydu. Çünkü hiç Suriyeli ile teması olmayan insanların da Suriyelilere karşı bir algısı var. Çok fazla normal günlük yaşamda Suriyelilerle devamlı irtibatta olan, etkileşen, onlarla konuşan, ev kiralayan, evini, kızını veren, ne bileyim yani iş ilişkisi olan insanların da algısını ölçersek doğru bir karar verebiliriz. Genel Türkiye'ye bir genelleme yapabiliriz diye düşündük. Bunun da literatürde benzer sistemler tasarımı dediğimiz sosyal bilimlerde bir tasarım var. O tasarımın paralelinde bir tasarım yaptık. Sonra tabii bu tasarımı yaparken anket soruları daha önce literatürde hiç olmayan sorulardı. Neyi sorarsak acaba tehdidi ölçebiliriz diye düşündük. 114 kişiye önce güvenliğin tanımını yaparak Suriyelilere hangi konularda tehdit görüyorsunuz diye bir kavram toplamına gittik. Bu kavramları uzman görüşleriyle literatüre bakarak karşılaştırdık. Mesela Avrupa Birliği'nin toplumsal güvenlik yapılanmasında 7 tane temel sütunu var. Bunlar fiziki güvenlik, siyasi güvenlik, sosyoekonomik güvenlik, kültürel güvenlik, çevre güvenliği, siber güvenlik, radikal bilinmeyen tehditler diye 7 tane sütunu var. Bunları biz Türk insanımıza sorduğumuz zaman bunlardan fiziki güvenlik, siyasi güvenlik, sosyoekonomik güvenlik, kültürel güvenliğin Suriyeliler kapsamında önemli olduğunu, çevre, siber ve radikal tehditlerin pek de bu Suriyelilerle alakalı kavramlar olmadığını gördük. Dolayısıyla anketimizde öyle şeylere yer vermedik. Sonra bunu bir pilot uygulamayla 100'e yakın kişiye pilot uygulamayla bu kavramlardan çıkardığımız soruları sorduk ve 3 boyuttan oluşan 35 sorudan oluşturulmuş bir anket oluşturduk. Bu anketi de 2020 yılında Güvenlik Bilimleri dergisinde iki hakem ve editörden geçirerek geçerli ve güvenli bir anket olduğunu kanıtlamış olduk. Bunun üzerine bu iki ilde 2018 sonu ve 2019 başında nüfus TÜİK'in yayınlamış olduğu nüfus verilerine bakarak kadın erkek oranları, yaş gruplarında o illerde ne kadar kişi yaşadığı, okur yazarlık veya okul eğitim seviyesi, mezuniyeti, çalıştığı, çalışıyor mu, çalışmıyor mu, nerede çalışıyor, o ile ne zaman geldiğiyle ilgili demografik bilgilere de başvurarak bir anket düzenledik. Üç boyutta ifade edecek olursak fiziki güvenlik algısında özellikle mesela birinci soruyu oluşturan Suriyeli sığınmacıların darp, kavga, gasp gibi suçlarla şahsi güvenliğini tehdit edip etmediğini sorduğumuzda insanlara %83 gibi bir rakamın tamamen katılıyorum, kısmen katılıyorum ve katılıyorum dediğini tespit etmiş. Yani %83 Suriyelileri bu kapsamda tehdit olarak algılıyorlar. Suriyeli sığınmacılar kaynaklı adam çocuk kaçırma olayları güvenliği tehdit ediyor dediğimizde %85. Hırsızlık, kundaklama olaylarını arttırıyorlar dediğimizde %98 gibi bir rakamla karşı karşıya kaldık. Kadınların parasal değer olarak görülmesi fuhuşu arttırmaktadır sorusuna da %86 gibi bir rakama ulaştık. Evet, fiziki güvenlik algısında yine dikkati çeken sorulardan Suriyeli sığınmacılar kaynaklı kontrolsüz nüfus artışı konusu. Bu da %93 ile Türk halkı bir tehdit olarak kendisini ne Suriyelileri görüyor. Şimdi ikinci boyutta sosyoekonomik ve kültürel güvenlik algısını sorduk Türk vatandaşlarına. Burada da Suriyeli sığınmacıların varlığının sosyal adaletin sağlanmasında sorun yarattığı ile ilgili %90 seviyesinde bir işçilerin ücretlerini düşürmesi ile paralel böyle bir sonuç elde ettik. Yine Suriyeli sığınmacıların Türkiye'de işsizliği de arttırdığı kanısı Türk insanına yerleşmiş bir algı.
Ayrıca eğitimle ilgili de ekonominin yanında çocukların okula bu Suriyeli sığınmacı çocukların okula gitmemesinin Türkiye'deki eğitimsizliği de arttırdığıyla ilgili %82 gibi bir yüzde var. Tabii yine toplumsal güvenlik kapsamında söyleyebileceğimiz aile yaşamları, çok eşlilik, kadın erkek ilişkilerinin Türk aile hayatına uyumsuzluğu da %80 seviyesinde bir tehdit olarak algılanmış görünüyor. Kayıt dışı evlilikler, ayrıca %90'ın üzerinde bir seviyede de Suriyeli sığınmacıların Türk toplumuna uyumunda güçlük çektiğiyle ilgili bir tespit burada yer alıyor.
Evet.
Aynı zamanda Türkçenin bozulmasına da sebep oldukları ile ilgili %84 seviyesinde bir algı var. Yine Türk kimliğinin bütünlüğünü de tehdit ediyor %90 seviyesinde ifade edebiliriz. Son boyutta da siyasi güvenlik algısını ifade edeyim müsaadenizle. Burada da ileride tabii azınlık olmaktan çıkıp Türkiye topraklarından hak iddia edebilirler diye bir endişesi var Türk vatandaşlarının. Toplu olarak vatandaş olmalarının siyasi dengeleri etkileyeceği, ülke içerisinde bağımsızlık kazanma söylemleri yaratarak üniter yapıyı bozacakları, gelecekte de Türk vatandaşlarının bu Suriyeli sığınmacılar kaynaklı gelecek kaygısı oluşturduğuna yönelik bir genel tespitimiz var. Bu çalışmayı ben müsaadenizle 3 tane cümleyle özetlemek istiyorum. 35 soru ve 3 boyutla fiziki güvenlik, sosyoekonomik, kültürel güvenlik ve siyasi güvenlik boyutlarında 35 soruda sorduğumuz tehdit algılamalarında toplam 3 boyutta bu söylediğimiz algıyı ölçmek için tespit ettiğimiz şey Gaziantep'te günlük yaşamın her anında beraber Suriyelilerle çok fazla yaşayan Gaziantep'lilerin Balıkesirlilere göre çok daha yüksek tehdit endişeleri, tehdit algılamaları olduğu, endişeleri olduğu tespit ettim. Bunun haricinde Balıkesir'de yaşayanların sadece 3 ana konuda, o da çocukların dilencilik, kayıtsız çalışması ve hırsızlık gibi şeyler yaparak yasa dışı kazanç sağlaması bir, İki, sığınmacıların uzun dönemde Türkiye'nin ekonomik büyümesine katkı sağlamayacağı ve son olarak üçüncü de gelecekte azınlık olarak çıkıp Türkiye'den toprak hak iddia edecekleriyle ilgili üç konuda Balıkesirliler Gaziantep'tekilere göre çok daha yüksek bir güvenlik algısı belirtmişlerdir. Ayrıca peki Gaziantep'liler bu kadar çok güvenlik tehdidi algılıyorlar Suriyelileri diye tespitimizi söylemiştik. Hangi konularda en çok tehdit algılıyorlar diye soracak olursak, suç işlemeleriyle şahsi güvenliklerini tehdit ettiklerinden, suçu arttırdıklarından, kontrol nüfus artışı yarattıklarından, hastaneleri ve okulları doldurarak kapasite yetersizlikleri yarattıklarından, işsizliği arttırdıklarından ve kadınları rahatsız ettiklerinden, son olarak da gelecek kaygısı yarattıklarıyla ilgili Gaziantep'te bir tespitimiz var. Balıkesir'de ise son olarak da Balıkesir'deki en yüksek tehdit algılamalarını söyleyeyim müsaadenizle. Ekonomik büyümeye zarar verdikleri ve işsizlik yarattıkları, aile birlikteliklerini tehdit ettikleri, fikir ayrılıkları yaratarak siyasi dengeleri bozma hususlarında Suriyelileri tehdit algıladıklarını tespit etmiş oldum. Bunu da kitabımda ifade etmiş oldum. Kısaca herhalde Türk toplumunun Suriyelilerle ilgili, bu tabii bir 2019'da yapılmış olan araştırma sonuçlarıdır. Biraz 2 yıl eskidi gibi görünmekle birlikte bu seçim konuları gündeme geldikçe siyasette hala bunun belki de daha yükseldiği şeklinde bir şey de ifade edebiliriz diye düşünüyorum Özgür Bey.
Kesinlikle 2021 yılında sonlarında bile yapılmış olsa bu anketteki çıkan rakamlarda güvenlik algısının daha da arttığını, kaygısının arttığı rakamlar ortaya çıkacaktır kesinlikle komutanım. Bu değerli bilgileri bizlerle paylaştığınız için çok teşekkür ederim. Kitabınızda zaten açıklama bölümünü yazacağım. Merak eden izleyicilerimiz okumak isterlerse kitabı temin edip daha detaylı, daha kapsamlı yapılmış bir çalışmayı okuyarak anlayabilirler. Çok teşekkür ediyorum komutanım, değerli vaktinizi bizler için ayırdığınız için.
Evet.
Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağ olun.